Like that. Before I die, tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no baby. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave on your own. Before I die, tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no baby. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave on your own. I just want.
Hepinize merhaba K-Popcornlarım, bugünkü konumuz dün Gidle Oh My God ile performans sergilerken Soyeon'un partında mikrofonlar kısıldı. Ben bunun teknik bir hata olduğunu düşünüyorum. Neyse, daha fazla uzatmadan birlikte videoyu izleyelim.
Oh God, 어찌 저에게 이런 시험을 줬나요? With a couple man can't stop. 그녀를 빠져나갈까요? 다시 이준 절제는 어두운 블랙홀 속 가기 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 우리 나가 채로 그저 어리버리 통제가 불가능해 설득 불이 마약같이 이게 죄라면 벌이라도 아주 달게 받지.
Gördüğünüz gibi mikrofonlar kısılmış. Sizce bu bilerek mi yapıldı yoksa teknik bir hata mı oluştu? Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum, öpüldünüz.